Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına öze dönüş seti gelmiş. İki ayrı paket halinde. Nostalgic Ramirez, Öncü Banshee, Kuvvetli Wildcat ve Lider Headhunter. Toplamda 2000 V-Bucks. Bir de meşhur Jonesy, Klasik Hulk, Orijinal Renegade ve Acemi Spitfire. Arkadaşlar bunlar paket halinde 2000 V-Bucks. Ayrı ayrı almaya kalktığınızda her biri 800 V-Bucks. Öze dönüş seti olarak gelmiş. Gördüğünüz üzere tek tek her biri 800 V-Bucks. Orijinal planör gelmiş 500 V-Bucks. Karma karışık gelmiş. Portatif hoparlörle beraber. Kara maske. O da denge bozucuyla mağazada. Değişim rüzgarı müziğimiz. Coşkulu dans. Şimdi bu dans neden 800 V-Bucks? Ben oraya takıldım. Yani diğer danslar 500 iken bunun neden 800 olduğunu bir türlü gerçekten algılayamıyorum. Bilmiyorum, bu Fortnite'ın bazı şeylerdeki fiyatlandırması bence çok saçma. Bu 800'lük bir dans değil bence. Taş, kağıt, makas gelmiş. Ve döktür. Evet, bakın şimdi yine çıktı önümüze. Şimdi döktür var. Ve bence diğerine göre daha güzel bir dans. Bu 500, diğeri 800. Neden? Acaba neden? Bilemiyorum neden. Mağaza bugün bu şekilde. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven 6 kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum.
Ve bakalım şu ana sayfada bu paket öze dönüş seti olarak gelmiş. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yani bu Bambi'leri de parayla, papayla getirmeleri de biraz değişik. <laughs> Olabilir ama. Olabilir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.